Abi yayında 46 kişi var. <laughs> Abi yayını 46 kişi izliyor. Niye bu kadar az izin? Abicim bana ne abi izlenme sayılarına? Bana ne amına koyduğum. Umurumda değil ki benim izlenme sayıları. Bu abi hala senelerdir bu platformdayım. Adamlara hala daha şunu anlatamadım. Bak kardeşim benim. Tamam bu benim işim olabilir. Güzel konuşuyorsun. Çok iyi. Ben buradan para da kazanıyor olabilirim. Ama bu iş benim psikolojime iyi geldiği için devam ediyorum. Bunun haricinde başka işler de yapabilirdim. Kazanabilecek farklı farklı işlerim de vardı. Ama bu iş bana iyi geldiği için devam ediyorum. Benim için ortalamadır. Top tier yayıncı olmamdır. Efendime söyleyeyim sağda solda paylaşılmamdır. Gram sikimde olan şeyler değil. İyi geliyor. Chat'im var. Kendi halimde bir kitlem var. Muhabbet sohbet ediyorum. Ve iyi hissettiriyorlar. Bu yüzden devam ediyorum. Yani senin sabahtan akşama kadar beni haraslaman. Bu kadar izleniyor, sen bu kadar izleniyorsun. Sen bu nasıl bir şey bu falan demem beni hiç yormaz. Hiç yormuyor yani beni bunlar. İnan bana yemin zerre kadar toksiklenmiyorum. Ama yani her gün düzenli olarak sanki pezevenk ya diğer tarafta cennette amına koyayım insanların günahlarının reçetesini tutuyor lavuk. Bugün 46 izlendin. Bugün 2000. Ya pezevenk istatistik tutma. Ne yapacaksın oğlum sen benim ortalamamı izlenmemi falan ya? Önemli olan senin yayına gelip keyif alıp almaman. Yani daha fazla izlenen bir adamı izlendiğinde muhabbet sarmadığı takdirde adam çok fazla izliyor ben durayım diyorsan sen zaten yayıncı izlemiyorsun ki, sen hype olan bir şeyleri izliyorsun durmadan. Yani keyif alman gerekiyor bu işten. Baktın eğleniyorsun, devam et. Ben öyle yani çok izlerdim yani öyle 30-40 izlenen yayıncılar var oğlum aşağılarda. Gidin bir mesela IRL'lerine gidin bakın. Taş çıkartır yani 10-15K izlenenlere. Vallahi ne elemanlar var aşağılarda ya. Mesele rakam değil. Mesele senin eğlenip eğlenmemen. Vallahi eğlenip eğlenmemen paşam ya. O yüzden artık kurbanın olayım. Bunları artık geçelim. Bak yurt dışındaki yayıncılara bakıyorum. Çok kaliteli. Adamların umurunda değil sayılar, rakamlar. Sadece eğlenmesine bakıyor Twitch'te. Fransızlara bakıyorum. Adamın gram sikinde değil böyle hiçbir şey. Konuşuyor böyle kitlesiyle birlikte. Yani o adamların sorduğu sorular biraz daha böyle işte kimi zaman özel hayatı, kimi zaman oyunlar, arada sırada yapacakları içerikler hakkında. Ya bizim hala da sorduğumuz sorular ya değişmedi kanka bak senelerdir bu sektör var. Senelerdir değişmedi muhabbet. Hep böyle aylık gelirin kaç para? Kaç izleniyorsun? Bir de sana izleme başına kaç para? Ya bunları geç artık ya. Sene olmuş amına koyayım. Geç artık bunları be oğlum.